Samet çıkar mısın?
Ben ne yapacağımı biliyorum. O kadarını da anlatmana gerek yok.
Adam öleli dört sene. En önemli yönetmen.
Ben de atarım, sıkıntı yok.
Abi nereden alacağız?
Benim mentorumdu. Hep diyorum, mesleki annemdi. Bana her şeyi aktaran, sadece bana değil, tabii bütün sektöre. Son on senedir zaten kendisi de çekildi piyasadan. Onun yoksulluğunu da fark ediyoruz. Yani hikayeleri anlatma biçimi ona çok özeldi. Çok güzel anlatıyordu her şeyi. Ee, politik dizileri, e, kelimemi iyi seçiyorum, politik. Yani sağ solu, inananı, inanmayanı, zengini, fakiri, herkesi çok iyi, çok doğru, çok adil şekilde anlatan bir kadındı. Sektörde bir kadın olmak zor. Onu da çok iyi başarıyordu. Bu yüzden de belki dışarıdan kendisi sert gelebilirdi bazen. Ama o, o, o erkek egemenliğine karşı duran bir pozisyonuydu. O kadınlığını göstermek. Çünkü karşısına bir sürü yapımcıyı, yöneticiyi alabilen, kendi fikirlerini savunmak için alabilen bir kadındı. Büyük kayıp sektör için. Bizim görevimiz de bundan sonra oyuncu olarak sadece oyuncu değil, senarist yetiştirdi, yönetmen yetiştirdi. Bize öğrettiklerini aktarmak, adil şekilde, gerçekçi ve doğru olarak her şeyi aktarmamız. Televizyon dünyasında tüketimi olan ve hızlı giden bir dünyada, televizyonda gerçek bir sanatçıydı. Büyük kayıp. Gerçek bir kadındı ve erken yaşta öldü maalesef. Seni çok özleyeceğim Tomris.
Başınız sağ olsun.
Cansel Bey, biz de size başsağlığı ve sabırlar diyoruz Sanat Sesi olarak.
Sağ olun.
Sen şunu. Fırat Bey. Tamam, başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok önemli bir değeri kaybettik. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, eee Tomris Hanım eee, bir okuldu, öyle diyeyim. Eee, kimsenin yapmaya cesaret edemediği işleri yaptı. Bayağı deveye hendek atlattı yani. Öyle diyelim. Bir okuldu. Hepimizin üstünde de çok büyük emeği var. Eee, diyelim.
E siz en son ne zaman görmüşsünüz, görüşmüştünüz? on yıldır bu hastalıkla boğuşuyordu bildiğimiz kadarıyla.
Eee, yani biz zaman zaman karşılaşıyorduk. Eee, yakın yerlerde oturuyorduk. Zaman zaman karşılaşıp merhabalaşırdık, selamlaşırdık yani.
Yani son dönemleri biz merak ediyoruz. Yani hastalık ilerlemiş miydi? Morali nasıldı?
Herhalde ilerlemiştir.
Abi.
Zannedersem ilerlemiştir.
Objektifini ne koydu?
Öyle yazan bir hastanın son dönemi nasılsa öyledir diye düşünüyorum.
Başın sağ olsun.
Başsağlığı ve sabırlar.
Versene mikrofon, vereceksin mi? Ver. Evet evet. Begüm Hanım. Birkaç saniye bir. Başınız sağ olsun. Çok önemli bir değeri kaybettik ülke adına.
Teşekkür ederim. Hepimizin başı sağ olsun.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani Tomris, e, TomrisGiritlioğlu e, çok başka bir insandı tabii ki. Hep onu konuşuyoruz şimdi. Bazı insanlar vardır karakterleriyle, duruşlarıyla stardırlar. O da öyle biriydi hakikaten, okul gibiydi. Onunla tanışan herkes onun e, sıradan biri olmadığını bilir. E, televizyon hani eğlence aracıdır. Evet, o bir sinemacıydı ama televizyonda dahi o kadar kıymetli hikayeler anlattı ki bu ülkenin insanına, e, bu ülkenin hikayelerini anlattı. Çok kıymetliydi. Tek avuntum iyi ki bizim ülkemizde doğdu, bizim kadın yönetmenimiz oldu. E,
Kimle konuştuysak hep benzer ve herkese mutlaka bir pozitif dokunuş olmuş. Size de özel bir an var mıydı yaşadığınız böyle?
yani ben Tomris Hanım sayesinde televizyonlarda e, kariyerim başladı. E, üç dört iş yaptık birlikte. Ben Tomris Hanım'ın kızlarındandım. E, Birçok starın da e, hakikaten kariyerini başlatan insandır. Ama yönetmenlerin, görüntü yönetmenlerin, sektördeki birçok insanın e, hocası bir kadındı.
Yerine de gelmiyor şu anda. Bayrağı ondan alıp da ileri taşıyan da <laughs> pek de kimse yok. O yüzden üzücü.
Yaklaşık on yıldır sanırım bu hastalıkla mücadele ediyordu. En son ne zaman görüştünüz, ne konuştunuz?
Ee, ben Nisan ayında ziyaret etmiştim onu. Ee, sağlık nedenleriyle çok da iyi değildi. Onun o böyle yırtıcı, e, keskin bakışlı hali yoktu ama yine yapmak istediği projeler çoğu insanın şu anda cesaret edemeyeceği, düşünmek bile istemeyeceği projeleri yapmak istiyordu. Son ana kadar Tomris Giritlioğlu'ydu. Ee, başım sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Benim de onunla iki kere tanışma fırsatım oldu. Ilgaz sayesinde ilk işimden sonra. Abi çok değerli bir insan. Katkısı da olmuştur bize. Herkesin başı sağ olsun.
Çok çok yoğun yaşıyorsunuz.
Sevenlerine sabır diliyorum.
Şu anda görüyorum duygularınızı.
Yani kötü bir şey. Çok fazla söylenecek bir şey yok.
En son ne zaman görüşmüştünüz?
Yani çok oldu. yedi sekiz sene önce. Ama işte oğlu Ilgaz'la her zaman iletişim halinde. Ondan olsun. Teşekkür ederim size.
Belçim Hanım merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başınız sağ olsun.
Çok teşekkürler.
Çok önemli bir değeri kaybettik. Sizler için de çok önemli bir yeri vardı. Neler söyleyeceksiniz?
Hepimizin öncelikle başı sağ olsun, ülkemizin başı sağ olsun. Çok özel bir hikaye anlatıcısı aramızdan ayrıldı. Yaptığı işlere yaklaşımı, çok pardon.
Hiç önemli değil.
Dert edindiği hikayeler, bir sürü açıdan bir sürü insana elinin değmiş olması, hayatlarına dokunup değiştirmiş olması. Ee, çok erdemli bir kadın olması, bir kadın olarak bizim endüstrimizde hiç kimsenin yapamaz dediği her şeyi yapmış olması e, ve daha bir sürü şey. Aslında Tomris, Tomris abla kelimelere sığacak, e, kelimelerle anlamsızlaşıyor onu tanımlamak. Onun bıraktığı izleri de öyle. Çok değerli bir insanı kaybettik, bir kadını kaybettik, bir sanatçıyı kaybettik ama onun bizlerde bilinciyle yeşerttiği bütün değerler bizimle umarım yaşamaya devam edecek. Onu çok seviyorum ve çok özleyeceğim.
Başınız sağ olsun.